Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle mıknatıs deneyi yapacağız. İlk önce ihtiyacımız olan eşya bir adet mıknatıs. Mıknatısın çekeceği ve çekmeyeceği eşyalar burada. O zaman deneyimize başlayalım. Normalde bunu bu tarafını çekmiyor ama demirini çekiyor, gördünüz mü? Pilin normalde burasını çekmiyor. Ama burasını çekiyor. Mıknatıs mıknatısı çekiyor mu bakalım. Çekiyor. Bakalım bunu çekiyor mu? Bunu da çekiyor. Kaşığımızı çekiyor mu bakalım. Arkadaşlar bunu da çekiyor. Normalde bizim cam, cam şişemizi çekmiyor ama gördüğünüz gibi, gördünüz mü, hareket ediyor. Şu anda şaşırdınız değil mi? Aslında böyle olma, böyle bir şeyin olması imkansız. Ama gördünüz mü? Oldu. Normalde bu makasımızın plastik yerini çekmiyor ama makas burasını demiri çekiyor. No, ipimizi çekiyor mu? Çekmiyor. Normalde kalemlerimizi çekmiyor tahta olduğu için ama gördüğünüz gibi böyle çekiyor, gördünüz mü? Normalde pet şişemizi çekmiyor. Ama gördüğünüz gibi asansör gibi çıkıyor, gördünüz mü? Gördünüz mü? Normalde tabağımızı çekmiyor ama gördüğünüz gibi, gördünüz mü? Diğer deneyimizde hoşça kalın. Bay bay.